Bayılıyorsunuz ha çıkarlarınız için insanları harcamaya. Bayılıyorsunuz. Bu sabah bu hale kim getirdiyse Allah belasını versin. Sıvadan bir sabah uyanmışım, kahvaltımı yapmışım ve oturmaya giderken şunu bir çıkartayım demişimdir ve saçmalım. <laughs> Selam. Yine böyle bir haklı isyan babamdan birkaç tanesini yapmaya geldim. Ee, şunu çok merak ediyorum. Neden böyle iki gün daha fazla konuşacaksınız diye birbirinizi kopartıyorsunuz gençler? Hayır, şimdi şey zannedebilecek. Benim bu konuyla hiçbir alakam yok. Sadece kulağıma gelen duyumlardan bahsediyorum. Zaten fark ettiyseniz hiç buradaki veyahut da genel olarak sosyal mecralardaki hiçbir insanla ismim yan yana anılmadı. Allah'ıma bin şükürler olsun. Çizgimizdeyiz hocam. Fakat neden birbirinizi kopartıyorsunuz? Hani duyuyorum yok onunla işte sevgiliydi. Ondan sonra diğeriyle sevgili oldu. Onu, onu aldattı o falan. Ondan sonra o aslında onunla prim için birlikte. Bilmem ne. Neden kendi arkanızdan konuşturuyorsunuz? Bu hoş bir şey değil. Aslı aslı nedir onu da bilmiyorum. Ama komik. Neyse ben bombayı attım kucağınıza. Bomba has been planted. Gidiyor. Bir de şey... Allah razı olsun, hakikaten Allah razı olsun. Seviyorsunuz, yanımıza geliyorsunuz. Muhabbet ediyoruz. Hatta bazen kafeye gidip oturuyoruz falan. Böyle şeylerimiz oluyor. Ama bir de bir insan tipi var. Beni görüyor, uzaktan fotoğrafımı çekiyor. Ya neden? Ya ben müzede bir heykel miyim? He? He? Tarihi eser miyim ben ya? Ben tarihi eser miyim arkadaşım? Niye beni anasının övekesinden doğru çekiyorsun? Ya beni çekme ya. İnsan yemi yok. Gel yanıma, fotoğrafı çekivevim de. Çekivevim. Lütfen rica ediyorum ya. Ya beni bu şeyden çekmeyin ya. Vallahi yıvırım, yemin ediyorum yıvırım. Bir de utanıyor mu? Sizden çok ufak bir ricada bulunacağım. Lütfen gözlük kullanan arkadaşlarınızı gözlüğünü bir deneyeyim diye aldığınız o gözlüğe parmaklarınızı batırmayın. Gözünüzü seveyim ya. Ya zaten hayata bir sıfır geride başlamışız. Gözüm var, para vermeden kullanamıyorum. Bir alet takmadan kullanamıyorum gözümü. Lütfen ya, bunu yapmayın. Göremiyoruz. Böyle pis pis parmaklarınızı sokuyorsunuz. Vallahi ne çektik sizden ya.
Telefonu aç yine kaynat, ciddiyetine sokayım.
Karı yaptığın tek şey baymak.
Taramalı gibi daralanda, af bekler gibisin
dirim yaradandan. Bana gelme sakın.
Karalarım adını, rahatsız oluyorum aramandan. Bir de döktüğü gözyaşı reklam.
Ben var ettim seni yoktan. Ben varsam varsın, yoksam yok. Biz bittik, dönemem yoldan.
İşin olmasaydı beni aramazdın.
Belli ki yine dara bastın.
Yüzsüzsün, kanamazsın sen. Sen beni tanımazsın.
Ne oldu da bana döndün yine? Ben bunu çoktan gördüm. Ne oldu da bana döndün yine? Ama ben seni çoktan gömdüm.
Sevgimi bekliyor laf. Beni sanma güney kızı saf. Bu ne taş, seni tam sildim.
Övüyor bana ha.
Siktir,
Gözlerim ağrıyor manyak gibi. Telefonu aç yine kaynat.
Ciddiyetine sokayım.
Karı yaptığın tek şey baymak.
Şu bir tane zenci adam var ya, sürekli gülüyor, otuz iki diş video atıyor, bembeyaz dişleri var. Allah belanı versin, iyi doğrum. <laughs> Dişlerimi yaptırdıktan sonra ben. Kur'an nimet çarpsın ben. Her videomda otuz iki diş güveceğim. Şuna bak, şunu güvemiyorsun ki. Bunu, bu... Yine de sizden bir şey rica edeceğim. Küçük bir rica. Lütfen yatakta kocanızla video atmayın. Yeter lan. Hiç mi özeviniz yok lan? Sakin. Sakin. Abi beş dakika sonrasını göreceğim diye ödüm kopuyor ya. Videoyu çok büyük bir korkuyla izliyorum. Bunu bana yaşatmaya hakkınız yok. İşte o kısımda ben bir başladım. İki keklik bir kayada ötüyor. Dan dan dan. <laughs> Allah benim belamı verdi. Çarpıldım. Bak böyle çarpılma yok. Köy halkının camiye gelmesi beş saniye sürüyor. beş saniye ya. Hızlı ve mübarek. beş saniye. Kardeşim bir yavaş. Hayatımın ilk dayağını o gün orada yemiştim. Ve dedem bana bir koydu. Ya beş parmağının izi çıktı. Bir de sekiz yaşına daha gelmemişsin. İki keklik ne? Ulan iki keklik ne? Git şey falan söyle. Çingenem, çingenem, kafa gözlü çingenem falan. Ne bileyim böyle bir... Yani iki keklik ne? Ne yaşadın, ne yaşadın? Sekizsin, sekiz. Derbederim ya. Tam bir derbeder, tam bir yıkık. Tam bir yıkık. Yani o zamandan bu zamana kadar değişmeyen... Şu uygulamaya ne zaman girsem aklıma bir anım geliyor. Hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. İşte o zamanlar böyle sekiz dokuz yaşına daha gelmemişiz herhalde. Memlekette Kastamonu'da şey Kur'an kursuna falan gidiyoruz. Sağ olsun hocamla falan da bayağı iyiydim. Neyse ders mers bir hava falan böyle biz ilahi falan söylemeye başladık hocaya ama mikrofon ses içeride falan böyle. Her neyse ondan sonra dersi ava verdik, bilmem ne oldu. Sonra bir çocuklarla oynuyoruz falan böyle. Caminin içinde şarkılı yerden yüksek oynuyoruz. Çocuğuz işte, nereden bileceğiz. Sonrasında çarpıldım zaten. Abi bu yukarı ezan okunan kısma bir geçtik çocuklarla biz. Kapıyı bir açtım. sekiz yüz elli tane tuş. Ama gör kokpit gibi. Yani ne yapacağım bilmiyorum ama tabii biliyorsunuz ki bende bazı harfler yok. İçinde o harf de yok. <laughs> Yani asla gibi vites yok. Karizmayı çizdirmiyoruz. Dedim ben bunun içinden geçeyim. Bak şimdi neler yapıyorum. Abi sesi iç kısım yerine dışa vermişim. Ben bir başladım. İki kek beş saniye süzme. Merhaba arkadaşlar su. Öncelikle bir konuyu açıklama getirmek istiyorum. Bana saçma sapan mesajlar atıyorsunuz. İşte yok estetiğini nerede yaptırdın? İşte ne kadar verdim mesela. Siz varoş musunuz? Siz varoş kör müsünüz acaba siz? Benim neremde estetik var acaba? Neremde estetik var? Kıskanıyorsunuz. Beni kıskanıyorsunuz. Ben doğalım. Doğal bir güzelliğim var. Bebek gibiyim. Zaten Hamit'le olan ilişkimi de kıskanıyorsunuz.
Sürekli kıskanıyorsunuz beni. Neden? Neden? Şey şarkısı var ya. Sinirim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Neden bu, bu şarkıyı sürekli böyle bir alternatif, dramatik böyle klipler çekiyorsunuz? Komik çünkü. Seya, bir şey söylemek istiyorum. Bak şu Instagram olsun, diğer sosyal mecralar olsun. Her izlediğim videoda şu hareket. Yeter ya. Yeter. Ben bu hareketi görmek istemiyorum. Bıktım, her yerde bu ya. Ülkenin bitki örtüsü şu hareket. Bıktım ya. Ne anlıyorsunuz şundan? Ne, ne şimdi bu böyle salak salak? Bıktım artık ya. Yeter, bitsin bu akım. Nasıl bir akımsa bir de bu. Bitsin arkadaş ya. Kusacağım gına. Bitsin ya, bıktım.
Abime ve sevam, çatışmaya devam.
Sürekli dişim hakkında ileri geri böyle geri zekalı yorumlar yapmaktan vazgeçin. İnsanların dış görünüşü ve artık böyle mav mav hareket. Yani ne? Benim dişim yamuk. Evet yamuk ya. Bak yamuk. Yamuk yani. Değil, sen ben bunu bu kadar takmazken sen niye bunu bu kadar taktın? Bak senin, senin için otuz iki diş göreceğim. Farz et ki bu aşkı yaşamadık. Yevim lan abini. Senin abin benim yavşak. <laughs> Ya. Ya işte böyle çarpılırsın oğlum. Yeah. Hep beraber anacığım. Böyle yeni, yeni tanıştığım insanlarla böyle sürekli bir şey oluyor işte. Konuşmam, konuşmamı fark ediyor vesaire. Aa diyor çok tatlı işte, hangi harfleri söyleyemiyorsun? Kardeşim bak artık benden söyleyemediğim harfleri söylememi istemeyin. Ben onu zaten söyleyebilsem bu konu açılmaz. Bunu sen söylemezsin. Söyleme, sorma ya bana. Gözlük kullandığını unutup kafandan tişört geçirmeye çalışmak. Kardeşim berbat bir şeysin. İnşallah ölürsün. <laughs> Ee, bunu açıklamam gerektiğini düşündüm. Ben ameliyat olmadım. O ameliyat olduktan sonra çekilmiş bir videoydu. Yani eski bir video. Şu ameliyatım falan değilim şu an. Gayet düzgün. Yaz dostum. Güzel sevmeyene adam denir mi? Denmez. Orospu çocuğu denir. Tüh, Allah belanı versin denir. Sana şiir yazdım şair. Tek bastonlu kıvık dişli. Bu satırlar çocukluğumdan beri gecekonduda yetişti.
Ben de dahi bilmiyorum aga ne zaman başladı ne zaman bitti. Neyi ne kadar sevdiysem o kadar. Oyun vazgeç bize katıl. Akan yakavan mavı para. Bakan bakamazsın ki bakar. Çakal kaçamaz bu da tamam. Kov kulabın bize keyif. İşin düşüyor yine iyi. Geçim geçiyor yine kinim. Seçim geliyor yine beyin. Beynimin üstüne beyin eğilimi değil beyni seçin hadi Wonder'dan bir rapçiyim ve ben eski değilim ve de yeni de değilim hiç yerinde değilim ve de sonunda değildi. Bak uykusuz gecelerimi body biliyor. Yine bir ve beni deniyor. Türkçe rap dinle yeni biri geliyor. This is the paper, this is the pencil. İngilizce rapinizi. Wonder'a dedik ama vatanıma ses ver. Yeraltı yerim hadi bana da bir.